Eğitim Bir Sen Kütahya Şube Başkanı Fatih Köse, uzaktan eğitim süreciyle ilgili öğrencilere tavsiyelerde bulundu.
Sizlere bir de veli taahhütnamesi vereceğiz bugün.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim sezonunda uzaktan eğitimin devam edeceğini açıkladı. Açıklama sonrası eğitimcilerden vatandaşa kurallara uyalım çağrısı geldi.
Vatandaşlarımıza da çağrıda bulunmak istiyoruz. Yakın zamanda Kütahya haritası kırmızı oldu maalesef. Her geçen gün hastalığın seyri, mutantları ve e, çoğalması ile karşı karşıyayız. Dolayısıyla daha fazla tedbire ihtiyacımız var. Aşılama her ne kadar başladıysa da toplumsal bir rehaveti asla e, mazur göremiyoruz. Çünkü bu rehave, rehavet daha fazla kapatılmaya, daha fazla işlerimizin aksamasına neden oluyor.
Uzaktan eğitimle birlikte istenmeyen öğrenme kayıplarının yaşandığını söyleyen Başkan Köse şunları kaydetti.
Bu dönemde biz okuma faaliyetleriyle geçirilecek bir zamanın bütün hayatınız boyunca sizi koruyacağını, kollayacağını ve geri kalmışlıktan kurtaracağına inanıyorum. Öğretmenle yüz yüze yapamadığımız öğrenmenin e, eksikliğini burada fazla zamanı okumaya, ders çalışmaya, daha fazla motive olmaya e, ayırarak bunu telafi etmenin gerekli olduğuna inanıyoruz.
Köse, bilgisayar başında ders dışında fazla vakit geçirilmemesi gerektiğini vurguladı.
Sizler gençlik dönemindesiniz. Vücut e, kimyanızın bozulmaması adına, e, vücut düzeninizin, fizik, fiziki yapınızın, görünümünüzün bozulmaması adına, kaslarınızın erimemesi adına bir takım egzersizleri düzenli olarak yapmanız, sizin gençlik döneminde mutlaka yapmanız gerekiyor. Bunları da sizlere tavsiye ediyoruz.
Pandemi döneminde eğitimci camiasının gösterdiği fedakarlığa dikkat çeken Köse, eğitimcilere teşekkür etti.
Bu sürecin atlatılmasında e, kendini siper eden ve ciddi manada alın teri ve emek ortaya koyan milli eğitim yöneticilerimize, okul yöneticilerimize ve öğretmenlerimize teşekkür ediyorum.